Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İkinci dersimizde sizlerle beraberiz. Bugün sizlere Codeigniter 4 kurulumundan bahsedeceğim. Ve hiç vakit kaybetmeden kuruluma başlayalım. Tabii önce ben Codeigniter'ın kendi web sayfasına geçiş yapıyorum. Ben genel olarak derslerimizde dokümantasyon kısmından sıkça faydalanacağım. Evet, buradan Codeigniter 4 kısmını seçiyorum. Ve kurulum kısmında istersek manuel kurulum ya da Composer ile kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben Composer kurulumu tercih ediyorum. Sizler de önce bilgisayarınıza Composer'ı yüklemiş olmanız gerekiyor. Hemen buradan download dedikten sonra setup'ını buradan indiriyorsunuz Composer'ın. Ve indirdiğiniz bu setup dosyasını çalıştırıyorsunuz. Ben de daha önce yüklü olduğu için böyle bir mesaj geldi. Tekrar kurmak istediğim zaman evet, burada hemen kurulum da oldukça basit. Şimdi bizi böyle bir ekran karşıladı da ben de XAMPP yüklü bu arada. Eğer sizde WAMP yüklüyse özellikle bu php.exe uzantılı dosyanın seçili olduğundan da emin olunuz. Evet, PHP klasörü altında php.exe dosyasını buradan seçiyorsunuz. Eğer yoksa sizde. Hemen buradan next diyorsunuz ve kurulumu böyle basit bir şekilde gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Evet. Artık Composer'ı işim yok. Şimdi artık ben yeni bir proje dosyası oluşturmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Burada zaten ben Composer'ı kullanacağım için burada her şeyi bize söylüyor. Öncelikli olarak biz komut istemini açıyoruz burada. Şimdi normal şartlarda bizler ne yapıyoruz? Ben XAMPP kullandığımdan dolayı projelerimi bu klasör altında oluşturuyorum. Şimdi Composer'ı bilgisayarıma kurmuştum zaten. Yapmam gereken işlem şu. Htdocs klasörünün içerisine girmiş olmam gerekiyor. Proje dosyasını buraya atmam gerekiyor benim. Ne yapacağım? Öncelikli olarak buraya şu konumu da bir kopyalayayım şuradan.
Aldım. Şimdi ne diyeceğim? Cd ve biraz önce kopyaladığım yolu buraya yapıştırıyorum. Evet. Şu an gördüğünüz gibi bu klasörün içerisindeyim. Yapmam gereken iş artık çok basit. Ne yapacağım? Yeni bir proje oluşturabilirim. Hemen buraya geliyorum. Ne yazacağım? Composer. Elimiz alışsın, sizler de eliniz alışsın diye yazabilirsiniz. Project. Evet, ne yaptım? Şuradaki ifadeyi bu alana yazdım. Evet, şimdi bu ifadeyi yazdıktan sonra bir boşluk bırakıyorsunuz ve projenize bir isim veriyorsunuz. Ben buraya ilk proje diyorum. Ne yapacak? İlk projem adında bir proje dosyası oluşturacak. Bakın burada hemen ilk önce zaten ilk projem dizinini görüyorsunuz. Oluşturdu. Şimdi yüklüyor proje dosyalarını. Fakat bir hata ile karşılaştık. Sizler bu hatayı almamışsanız zaten hiçbir sıkıntı yok. Fakat alıyorsanız böyle bir hatayı düzeltmemiz gereken bir yer var. O da burada PHP ini uzantılı dosyada bir düzenleme yapmış olmamız gerekiyor. Hemen bizler de kısa, hızlı bir şekilde XAMPP'ın içerisinde PHP dizininin içindeki php.ini uzantılı dosyayı buluyorum. Ve bunu açıyorum not defteriyle. Evet. Düzeltmem gereken nokta şurası. Evet. Bakın arkadaşlar. Şurada şu işaretlediğim yerde satırdaki noktalı virgülü siliyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Ve kapatıyorsunuz. Bunu bir kereliğe mahsus yapacağız. Başka da yapmayacağız zaten. Evet. Tekrar ilk projem adında bir dosya proje Codeigniter 4 projesi oluşturmadan önce dikkat ederseniz ben bunu yukarıda yazdığım zaman ilk olarak zaten ilk projem dosyasını oluşturuyor burada. Tabii düzgün bir şekilde yüklenmediği için bizler burada ne yapacağız? İlk projemi bir sileyim buradan.
Yeniden oluşturacağım. Tekrar çalıştırıyorum. Evet. Şimdi yine kurulum başladı. Evet arkadaşlar, kurulum başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Ve ben hemen bakın buradan ilk projem dosyasında gördüğünüz gibi Codeigniter 4 proje dosyaları buraya geldi. Şimdi proje dosyası oluştu. Yapmamız gereken şey bunu çalıştırmak. Evet, ilk projem çalıştırıyorum. Tabii ben 8080 portunu kullandığım için burada 8080. Sizler şu şekilde projenizi çalıştırabilirsiniz zaten. Şimdi evet, gördüğünüz gibi bizi böyle bir yapı karşıladı. Şimdi projem gerçekten çalışıyor mu hatasız bir şekilde, çalışmıyor mu bir bakalım. Buradaki public klasörünü tıklıyorum ve gördüğünüz gibi projem çalıştı. Fakat sizde bu ekran gelmiyorsa ne yapmanız gerekiyor? Onu da size anlatmak istiyorum. Hemen uygulamamı ben PHP Storm'dan açayım projemi. Evet arkadaşlar, şimdi oluşturmuş olduğum bu ilk projem dosyasında hani siz de şöyle bir ekranla sayfayla karşılaşmadığınız diyelim. Bu düzenlemeleri yaparsanız büyük ihtimalle sorun çözülecektir. Evet, şu dosyanın içerisinde bulunan şu ifadeyi kaldırıp bunun yerine development yazmanız gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra işimiz bitmiyor tabii ki de. Burada app klasörü altında config klasörünün altında bir bot dizini var. Bu bot dizinin içinde development.php dosyası var. Ve burada display errors'un value değerinin 1 olduğuna dikkat edin. 1 olması gerekiyor buradaki ifade. Sizde 0 ise bunu 1 olarak güncelleyin. İkincisi production php.php dosyasında yine display errors kısmında value değerini 1 olarak güncelleyiniz. Bunları Yaptığınız zaman büyük ihtimalle bu sorun çözülecektir. Hatta şu an bende başarılı bir şekilde çalışıyor zaten. Ama hata ile karşılaşacaklar olanlar için söylüyorum. Evet. Bir hata daha var. Yine karşılaşabileceğiniz bir hata. O da şu. Bu vendor klasörünün altında Codeigniter 4 klasörü var. Ve bu klasörün altında da hemen sistem klasörünü görüyorsunuz. Ve sistem klasörünün altında codeigniter.php dosyası var. Bu dosyada 177. satır şu ifadeyi düzeltmenizi istiyor olabilir. Sizler bu ifadeyi yorum satırı haline getirirseniz herhangi bir sıkıntı çıkmayacaktır ve bu sayfayı almış olmanız gerekiyor bu şekilde. Umarım o hataları da çözerek bu sayfayı düzgün bir şekilde görüntülüyorsunuzdur. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.